Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız sizler için 15-21 Kasım 2021 için açılım yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım Başak burçlarımızı 15-21 Kasım haftası ne bekliyor? Gündeminiz nedir Başaklarımız? Sizin durumunuz, duruşunuz bu hafta. Düşüncelerinizde ne olacak? Hedefiniz ne olacak? Karşınızdaki partnerleriniz ve haftayı neyle bitireceksiniz? İkinci deste etkiyi gösterecek arkadaşlar bize. Bakalım etki ne olacak? Başak Burçları 15-21 Kasım 2021. Başaklar. Kılıç ası var ve anahtarınız var arkadaşlar. Karmaşık bir durumunuz vardı arkadaşlar. Labirent bir durumunuz vardı. Bu artık çözülüyor. Bununla ilgili elinize bir fırsat geçiyor. Bir anahtar geçiyor. Belki uzun zamandır bu labirentin içinde dönüp dolaşıp duruyordunuz. Çıkamıyordunuz bir türlü. Ama artık net bir konuşma geliyor. Net bir karar geliyor ve sizin elinize bir fırsat geçiyor. Bir anahtar geçiyor ve bunu değerlendirmeye alıyorsunuz. Bakalım gündeminizde ne olacak? Tilki 7 kupa ve 6 tılsım geldi arkadaşlar. Burada bir takım yalan dolan olaylar var. Arkadan iş çevirmeler var. Bilmiyorum bu artık kimdir. Yani bir taraf sizsiniz, bir taraf karşınızdaki ya durumdur ya insandır. Burada birisine ait olmayan bir şeyi birisi alıp kaçırmaya çalışıyor. Ve hayallerde dünyadan haberi olmayan birisi var karşınızda. Ya da dediğim gibi bunu size yapıyorlar. Siz böyle dünyadan bir habersiz bir şekilde böyle bulutlarda uçuyorsunuz ama etki nedir size? Para, finans geliyor. Evinize hediye geliyor veya elinize güzel bir nimet geçiyor, bir şey geçiyor. Belki de bir beklentiniz vardı. Bu finans olarak da olabilir, bu hediye durumu da olabilir veya bu herhangi bir şekilde sizi mutlu edecek bir şey de olabilir. Bununla ilgili bir şekil entrikalar, doğru olmayan yaklaşımlar, tavırlar sergileyerek birisinden bu nimeti almaya çalışıyorsunuz veya sizden bu nimeti elde etmek için, sizden faydalanmak için çevrenizde böyle insanlar var, tilkiler var, dikkatli olun ve dediğim gibi siz dünyadan habersiz böyle bulutlarda uçuyorsunuz ama yanınızda tilki var, buna karşı dikkatli olun. Etki güzeldir. Dediğim gibi buraya ya bir hediye durumu var burada ya bir finans durumu var. Her nedirse size etkisi güzel olacak. Bakalım, yani olması lazım aslında. Bakalım siz birinci evde ne yapıyorsunuz? Birinci evde derken sizin duruşunuz. Evet arkadaşlar, siz bir yol arıyorsunuz. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Bir yolculuğunuz olabilir fiziksel olarak veya ruhen büyüyorsunuz. Elinizde fener var, bir yol arıyorsunuz, bir ışık arıyorsunuz. Ama biraz dikkatli davranmaya çalışıyorsunuz. Ya da sizi takip eden, sizi bu yolculukta siz nereye gidiyorsunuz, neler yapıyorsunuz, ne yapmaya çalışıyorsunuz, sizi takip eden birileri var çevrenizde. İnsan kendisini belli etmiyor, sadece seyrediyor. Bazılarınız için siz bu dünya nimetlerinden <laughs> yüzünüzü dönmüş, farklı bir şekilde belki ruhen büyümek, belki kendi hayatınızdaki yolculuğu bulmak adına siz bir yola çıkıyorsunuz ama bir ayağınız da içeride, bir ayağınız dışarıda, şöyle sanki böyle bir ikileminiz var. Bir taraftan kendi yolunuza gitmeye çalışıyorsunuz, bir yerde ışık arıyorsunuz, bir tarafta da arkanızda burada bir takım durumlar var. Bir oraya da bakıyorsunuz, acaba orada ne olacak diye. Hani şey gibi düşünün. Hem gitmek istiyorum hem kalmak istiyorum. Hem bu işi yapmak istiyorum hem istemiyorum. Bir kararsızlığınız var. Bir taraftan yüzünüzü dönüp gitmek istiyorsunuz. Bir taraftan da arkamda kalanlar ne olacak gibi. Örneğin veya bu işi yapayım. Yollar arıyorsunuz bir iş yapmak için. Ama yine de bir kararsızlığınız, bir ikileminiz var. Veya dediğim gibi bu sizin arkanızdan iş çeviren insanlardır. Tilki var burada görüyorsunuz. Ve işin içinde para var, finans var. Siz burada bir yollar ararken bu insanlar bundan faydalanmaya çalışıyorlar. Şimdi bakalım sizin düşüncelerinizde ne var? Altı kılıç ve kılıç kraliçesi var. Bu uzak mesafe yollarıdır arkadaşlar. Ticaretçi olabilir. Bazılarınız da bu parayla ilgili bu insan da ticaretçidir veya altı kılıç bizden mesafede, uzakta olan insanlarla ilgilidir ve kılıç kraliçesi var burada. Bu transa girmiş bir kadındır. Yani hava grubundan bir insan da olabilir bu kadın. Kova, terazi, ikizler veya avukatlar olur. Bazılarınız için bu Soğuk, hep mantık kullanan kadın olabilir. Düşüncelerinizde böyle bir kadın var. Kadın bazı durumlarda bu kadın gereksiz yere gereksiz düşüncelerle kafasını doldurur. Görüyorsunuz burada. Kendi kendini dolduruşa getirir bu kadın. Ve böyle bir trans haline geçer. Yani insanla çok fazla iletişime geçmez, soğuk davranır. Böyle kendi halinde, kendi durumunda. Ve bu sizin aklınızdadır. Yani sizden uzakta, mesafede böyle bir kadın var. Bu sizin bilmiyorum artık arkadaşınızdır, avukatınızdır, iş ortağınızdır, eşinizdir, kardeşinizdir. Yani kadınlar sizler için de geçerlidir. Kadınlarımız belki sizin kendi yolculuğunuz var bir yere. Uzak yoldan da birisini bekliyor olabilirsiniz. Bu bekleyiş sizi böyle trans haline sokmuş olabilir. Ve bu insan ne zaman gelecek? Ya da bu finansla ilgili, bu hediyeyle ilgili, bu yolculukla ilgili dediğim gibi bir beklentiniz var. Şimdi bakalım hedefinizde ne var veya ne olacak? Azize geldi ve 4 kılıç geldi arkadaşlar. Azize gizli bir durumdur, sessiz bir durumdur. Sakin sakin, sessiz sessiz birisiyle yazışıyoruz, konuşuyoruz. Ama orada bir duraklama var, sessizlik var, sakinlik var. O işin içinden çıkamıyoruz. Kadınlarımız birilerine yazıyorlar sanki ama sizin yazdığınız insan arkasını dönmüş gibi duruyor size. Anlamak istemiyor, anlaşmak istemiyor sizinle. Yüzünü dönmüş gidiyor. Erkeklerimiz, bu siz kendiniz de olabilirsiniz. Gizli bir yazışmalarınız var. Ama siz burada bu körlüktür. Yani göremiyoruz, önümüzü göremiyoruz. Bu arada bakın insanın gözünde gözlükler var. Evet, burada gizli saklı bir olay var, bir durum var. Sessiz çözülmesi gereken bir durum var ama bir körlük durumu da var. Yani göremiyoruz, önümüzü göremiyoruz. Biz nereye gidiyoruz? Burada arıyorsunuz yollar ama burada nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz. Bir duraklama durumu da olabilir. Partnerleriniz kimler olacak? Şimdi ay durumu var arkadaşlar. Karanlık bir durumdur. Problemli bir partnerlik var. İki kurt aya bakıyor, uluyor. Yardım istiyor, anlaşmaya çalışıyor. Yarını bekliyor. Ve burada bir bitiş var. Partnerler evinde bir bitiş olacak. 10 kılıç ya bir hastalık durumu olabilir. Allah korusun, böyle şeylere dikkat edin. Ya bir tedavi durumu olabilir. Bakın doktor var burada, insanı tedavi ediyor.
Ya da biraz sizin canınızı yakan, canınızı sıkan bir durum vardı. Bu partnerlikle ilgili bu bitebilir. Sizde bile olmasa partnerinizde böyle bir durum olacak. Uğraşınızsa bu karanlık bir durumsa bu bitecek. Problemli bir partnerlikse bu bitecek. Partnerinizin böyle bir durumu vardıysa onun için üzücü bir şekilde bitecek. Peki haftayı neyle bitireceksiniz? Güzel bitireceksiniz haftayı. Yolculuğunuz var. Sıfırlanıyorsunuz. Yeni bir yola çıkıyorsunuz. Burada masa etrafında toplanmış insanlar var. Mevzuyu masaya yatırıyorlar kolektif bir şekilde. Aile üyeleriniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Her kimdirse bunlar 4-5 kişi toplanıyorsunuz. Yeni hayallerle, burada hayalleriniz vardı. Yeni hedefler belirliyorsunuz kendinize ve artık hayatınızın döngüsünü kendi elinize almaya çalışıyorsunuz ve alıyorsunuz gibi de olacak. Bazılarınızda bu bir döngüdür. Tekrar aynı şeyleri tekrar yaşıyorsunuz ama kötü döngü değil bu, güzeldir. Evet, burada hiçbir şeyiniz olmasa da hani böyle sıfırda kalmış gibi hissetseniz de kendinizi, yanınızda sizin sadık insanlar var, size yardım eden insanlar var, partnerler var ve çevrenizde bir sürü bakın ellerini masaya açmış, yatırmış insanlar var. Yani insanlar size yardıma açıklar, hazırlar. Evet, baktığımızda biraz ağır bir enerjileriniz var. Ağır derken şöyle diyeyim, yani böyle çok da pozitif diyemeyeceğim ama çok kötü bir şey de yok burada. Sadece sanki şöyle, yani size bir para lazım. Yani size elinize evet bu şans geçmiş, bu fırsat geçmiş. Bakın kılıç kraliçesi burada da var aynı şekilde. 3 kupa kılıç kraliçesi, aynı kılıç kraliçesi. Bununla ilgili sizin elinize bir fırsat, bir şans geçmiş durumda. Ama burada işte işin içinde tilki olduğu için, azize olduğu için, yalan dolan durumlar olduğu için ve hayaller, yani bu ayaklarımız evet yerden kesiliyor, yere sağlam basamıyoruz. Onun için karşınızdaki partnerlerin de durumunun böyle olması çok da hani şaşırtmasın sizi. Siz kendiniz de böyle hani sanki böyle yüzünüzü dönmüş gidiyorsunuz gibi. Bakın kendi durumunuza bakın. Bu taraflarda ne olup bitiyorsa siz sanki kendi yüzünüzü dönmüş tam farklı yönde ilerlemeye çalışıyorsunuz. Ama bir gözünüz de arkada. Acaba buralarda ne olup bitiyor, ne olacak diye. Siz nereye gidiyorsunuz? Ben sizi merak ettim <laughs> şimdi. Başaklar, siz nereye gidiyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz? Bu fenerle ne arıyorsunuz siz? Başaklarımız fenerle ne arıyorlar?
Evet, burada uzaktan dikkat çekmeye çalışıyorsunuz ya da birileri sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyor. Burada da kapalı kapınız var. Boş çabalar var. Bunun üzerinde çalışıyorsunuz. Siz bu kapıyı açmaya çalışıyorsunuz. Sanırım bu kapı bu kapıdır. Evet, daha önce size fırsat sunulmuş. Şu anda kapı kapalıdır ve siz o kapıyı açmak için çabalıyorsunuz. Değnek asıdır. Aslında güzel bir enerjidir. Kapının bugün kapalı olmasına bakmayın. Yarın öbür gün bu kapı mutlaka açılacak. Çünkü değnek asıdır bu. Evet arkadaşlar, siz kendiniz de yani resimlere bakarak karttaki resimlere az çok anlamış olabilirsiniz durumu. Zaten merkez enerjide bu iki kartın gelmesi yani bunların da olacağına bir işaretti. Düşünüyorsunuz. Düşünüyorsunuz, hayaller, planlar kuruyorsunuz, yapıyorsunuz. Bir şeyi bir yerden almak, kaçırmak, benimsemek, yani size ait olmayan bir şeyi veya dediğim gibi ya size ait olan birisini ya size ait olan bir şeyi birisi alıp kaçırmaya çalışıyor. Sizin haberiniz yok ya da bunu siz yapıyorsunuz. Ve işin içinde finans var. Burada da dikkatli davranmaya çalışıyorsunuz. Acaba nasıl yapsam diye yollar arıyorsunuz. Aklınızda böyle bir uzakta mesafede böyle bir kadın var. Bununla bir işbirliği var. Hedefiniz şu anda, uğraşınız şu anda hedefiniz gizli gizli yazışmak ve bir bekleme veya bir önümü görememek durumu. Partnerlerinizde de karanlık bir durum var ve bu durum bitecek. Ama haftayı güzel bitireceksiniz. Sıfırlanıyorsunuz, yeni yola çıkıyorsunuz, yeni arkadaşlar, yeni çevre veya yeni bile olmasa siz sıfırlanmış durumda bir topluluğa dahil oluyorsunuz, giriyorsunuz ve burada size yardım eden insanlar olacak sevgili Başak Burcu arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.